Merhabalar. Köyde Yaşam kanalından herkese selam. Bugün şimdi Mustukıran'dayız. Bugün kış mahsulümüzü dikimini yapacağız. Yerini hazırlayacağız. Ardından dikimini yapacağız. Biliyorsunuz biz Bozalan'da, incir bahçemizde her sene susuz kış mahsulü, susuz yaz mahsulü yetiştiriyorduk. İlk sene çok güzel verim almıştık. Ondan sonraki seneler biraz verimimiz düşmüştü. Ee, verimimiz düştüğünden dolayı bugün hayvan tersi ekleyeceğiz toprağımıza. Daha da kuvvetlendirmek amaçlı. Kış mahsulümüzü ekeceğiz. Yaz mahsulümüzü bu sene ya- yapmadık, yapamadık. Çünkü e, şey oldu, hani toprak zayıf olduğundan fazla ilgilenmedik. Hani yapmadık daha doğrusu. Ama kışın e, su olduğundan, hani kış mahsulünde su sorunu olmadığından, sadece toprağı güçlendirmek yet- yettiğinden e, hayvan tersiyle güçlendireceğiz toprağımızı. Ondan sonra kış mahsulümüzü ekeceğiz. Şimdi Mustukıran'a geldik. Burada normal e, burada dağlarda gezen hayvanlar, hayvanların gübresi oluyor. Burada onları toplayacağız. Gübremizi de hayvan tersimizi de bedavaya getireceğiz. Ondan sonra tarlamızı açacağız. Sonra fidanlarımızı dikeceğiz. Hemen.
Evet. <laughs> İnekler ezmişler, bir de şeylerini, terslerini kına gibi olmuş. Çok güzel olacak.
Evet.
O yüzden buraya hemen benim doldurmaya başlamam lazım dedim. Canım bugün bir oluyor, ne olacak?
Çuval getirdik. dört beş çuval e, ters yapacağız. Götüreceğiz hemen. Burası da şeyli, rüzgarlı.
Hadi gidelim.
<clears throat> Hadi yapalım. Bakın ters. <clears throat> Biraz taze bir ters ama e, şey yumuşak.
Yumuşak.
A- aynı zamanda gün de görmüş. Yani e, yanmış da bir ters ama çok yanık bir ters değil. Çünkü taze, daha bu senenin tersi bunlar. Ezildiğinden, havalandığından bu ters yakmaz. Toprağı da yakmaz, sebzeyi de yakmaz.
Ya, kışın yanmaz Ömer abi sebzeye.
Ya tazecik ters olursa gene yakma ihtimali var. Bakteri falan oluyor yani o tersin içinde.
Rüzgarla yapması da zor.
Evet, şimdi hayvan tersimizi yükledik. Ha, e, bozalana doğru gidiyoruz. Bir beş beş çuval bile yaptık. Değil mi ana?
Dört.
dört çuval mı? Yarım yarım. Çünkü bir de sırtımızı alacağız. Şimdi e, tarlaya doğru çıkaracağız onları. Bütün yapmadık, yarım yaptık. E, gerek duyarsak bir de alırız. Orada bayağı bir ters var. E, bir dört çuval daha getiririz. Olmazsa bir dört çuval daha. Ona göre bir karıştıracağız toprağı. Ekeceğimiz alan kadar yapalım. E, ihtiyaç duyarsak bir daha getiririz dediğimiz gibi.
En güzel lahana oluyor zaten. Lahana dikelim. En çok.
Tamam. Evet, ana omuzda bakalım bir tane.
Benim, ver bana bakın. Ağır değil o.
Ağır mı?
Ağır değil, ağır değil.
Evet, gübremizi attık tarlamıza. Bugün ikinci gündeyiz. Ee, o gün dikmedik çünkü e, fidanımız yoktu. Şimdi Ödemiş'e gidiyoruz fidan almaya. E, fidanımızı alalım. Akşamüstü nasip olursa hem tersimizi açacağız. E, gübremizi sadece koyduk oraya. Hayvan tersimizi koyduk. Hem tersimizi açacağız, hem toprağımızı karıştıracağız, hazırlayacağız. Hem de e, fidanlarımızı dikeceğiz bugün nasip olursa. Şimdi Ödemiş'e gidiyoruz fidan almaya.
Evet arkadaşlar, bugün Ödemiş'e geldik. Ee, mahsul fidanı alacağız. Kışlık mahsul dikecektik. Ee, Süleyman beni bıraktı. Ee, kendisi babaannesinin evine gitti. Alışverişi sen yap anne dedi. O pek sevmez bu tür alışverişleri. Ben de fidan almak için gidiyorum şimdi. Şöyle. Evet, çarşının içine girdik arkadaşlar. Ee, Ödemiş e, pazarı o kadar da kalabalık değil. Şu anda daha öğleye doğru daha çok kalabalık olur. İşte her zaman alışveriş yaptığımız yerler buralar arkadaşlar bizim.
Ödemiş pazarı cumartesi gün güzeldir. Soruyorlardı hatta, Ödemiş pazarı ne zaman olur? Bize bir söylese, söylerseniz seviniriz diyorlardı. Ödemiş pazarı
Biliyorum ablacığım, bağlı. Koyduk ya masraf arabalar. Biliyorum biliyorum. Naylon. Al sen.
cumartesi gün en güzel oluyor. Salı pazarı oluyor. Perşembe pazarı oluyor. İkinci, üçüncü pazarları da var. Ancak perşembe ve salı pazarları şey oluyor. Küçük küçük pazarlar oluyor arkadaşlar. En güzeli cumartesi pazarı. Hem mahsul açısından hem de e, kılık kıyafet vesaire eşyaları almak açısından en güzeli cumartesi. Fidancılarımız bizim bu tarafta. Abla kalbur satıyor bakın.
Buyurun ablam, elek kalbur.
Kalbur ne kadar?
yüz lira.
Yüz mü?
Kalbur, elek, tarhan ele.
Yüz.
yüz lira. Tıngır tıngır. Kalbur da var. İki tane mi alacaksın? Şöyle bak. Bu da kalbur.
Hmm. Fidancılarımızın başına geldik. Bir tane kalbur aldım arkadaşlar doksan liraya. Ne zamandır almak istiyordum. Tam istediğim gibi bir şey buldum. Evimde öyle bulunsun istiyorum. Güzel bir şey. Lazım da oluyor arada. Böyle fidanlar var. Fidanların bağı ne kadar?
on beş.
on beş mi? Böyle. Fidanların bağı ne kadar?
On beş.
Sizde ne kadar? Ha, sen, sen değil misin?
Evet evet ben buraya bunun yerine. Ben bunun oraya gittim zaten. Fransa acemem Fransa dolu.
Fidanların bağı ne kadar?
Kaç tane? Dört tane mi oldu?
Başı daha güzel. Bunu birazcık ufak yapar, lezzetli olur bunun şeysi. Onlar da kaba olur yani, böyle bir iri olur. Güzel olur. Gereviz gerevizdir ya.
Fidanların bağı ne kadar da?
on beş lira.
on beş.
YouTube'da mı yayınlıyorsun sanlara?
Hı hı. Bir tane de bunu alalım.
Gereviz istiyor musun?
İstiyorum da. Heh. Bir tane de gereviz olsun. Marul gerçi bizim olmuyor ama. Bir bağ da marul olsun. Şöyle irilerinden olsun abi. Şuradan olabilir mi? Tamam. Tamam.
Buyurun.
Hesaplayalım artık abi.
iki yüz beş lira, iki yüz lira yaparsın.
Tamam. Evet. Ödemiş pazarının bir bölümünü göstermek istiyorum. Bunun için ayrı, ayrıyeten gel, gelmek istiyoruz, e, istiyoruz aslında ama e, yirmi beşmiş şeftali çok güzel, almam lazım.
Tatlı şeftaliler tatlı.
Evet. Gerçekten tatlı görünüyor. Ben e, şu anda şey için geziyorum arkadaşlar. E, bakın salatalıkların çiçeği burnunda. E, prensipli satıcılardır. E, buranın şeyleri, baklavacıları öyledir. E, köftecileri öyledir. Mahsulcuları böyle çiçeği burnunda salatalık satmaya e, özen gösterirler yani. Burası, buralarda eşya, e, elbise falan satan yerler arkadaşlar.
Bana iyi geldi ama aslında çok da
E, az önce diyordum ben e, mahsul fidanlarımı aldım, amcaya da teslim ettim dedi. Amca beş dakika bakabilir misin? Tamam kızım dedi. E, ben şey alacağım.
O banyonun önüne falan uzun yolluk yazdım. Ee, masmavi hiç şeyime uygun değil, dekoruma uygun değil. Dekor denmez ama yine de hiç uygun değil. Ee, ona şey alacağım, kilim kilim türü bir şey, yolluk alacağım. Bir yerde baktım, beğendim. Ama bir yerde daha görmüştüm, dikkatimi çekmişti. Şimdi ona bakmaya gidiyorum. Ödemiş pazarımız böyle. Ara görüntü olarak koyarız videolarımızın içine. Evet arkadaşlar, şeyi alıyorum, yolluğu. Bunu banyoların önüne koyacağım. Ee, iki tane aldım. Al, e, üçer metreden altı metre oluyor. Böyle.
Evet, şimdi boz alanımıza geldik. E, tarlamıza. E, şimdi burayı biraz gazlayacağız. E, çerinin çöpünü buraya ekmeyi düşünüyoruz. En alt başa. Hem burası daha çok su tutar hem de buraya hiç daha yapmadık, daha ekmedik. Ondan burası daha canlı olacağını düşünüyorum ben. E, şuradaki otları falan güzelce bir temizleyelim. Ondan sonra yerini hazır
Dikelim bir yoksa.
yerini hazırlayalım.
Düz yere toprak basıverir.
Burası da kızılgeren gibi duruyor yani biraz.
Olsun ya, kızıl de güzel olur. Toprağına tersine karıştım.
İlk bir biraz böyle toprağını, otunu, çöpünü temizleyeceğiz. Toprağı da biraz havalandıracağız. Ondan sonra e, tersle karıştırıp tekrar karıştıracağız. Ondan sonra fidanlarımızı ekeceğiz artık. Alt tarafta biraz daha nem var. Tavuk idareten de olsa güzel. Ee, ilk geldiğimiz gün daha güzeldi bu. O zaman nemi bayağı güzeldi. Şimdi biraz kaçmış ama e, gene de yapacağız. Can suyu vereceğiz bu arada. Can suyu getirdik. Az bir şey can suyu vermeden olmaz. Garantiye alalım.
Şeyden kaç.
Aslında olabilir de garantiye alalım.
Şeyden kaçtı değil mi? Şey, fidan bulamadık iki üç gün.
Aynen. iki üç gündür fidan arıyoruz. Bulamadık bir türlü. Bugün ondan Ödemiş'e gittik. Cumartesi pazar vardı Ödemiş'te. Oradan fidancılardan aldık.
Toprak güzel mi Süleyman?
Burası güzel. Buraya ekmeye karar verdik. Annemin yeri dediği yer çok sert. Buraya ekeceğiz. Burası daha güzel zaten, yumuşak. Yumuşak olan yere edelim de.
Şu otları da ben koparayım. İyi görüyor, adamları dövüyor, insanları dövüyor.
<laughs> Hadi ne aldık göster bakalım.
Haydar, Haydar'la Zeynep ve misafirim bugün ben Süleyman, bütün çifti Süleyman kaldı. Biz Haydar'la Zeynep'e masal anlattık. Haydar korkusundan doğada Zeynep'in altına saklanıyor. Dün onu ısırıyordu. Denk, baş, denk gelin başı ona dünyayı dar getiriyordu. Bugün korkuncak Ze- Haydar'ın altında, Haydar Zeynep'in altında saklanıyor.
Ne aldın gari bakalım.
Üç bağ prens aldım. Her biri on beş milyon tutuncuk dünyanın tuttu. Benim gibi hesaplı karılara göre tuttu. iki yüz, iki yüz on beş lira tuttu.
Bu ne?
Bunlar yumuşak lahana. Kara lahana pek severim ben, yumuşak daha yapsa, yapsan bile olacak daha hemen. Kavurmaz pek daha iyi olur. Bizim insanlar ödemişli gibi konuşuyorlar. Biraz gı, seni sarı karı kıskanıyor diyor. Kim o? Kim? Kim kıskanıyor? Evet, sen sarışın olabilirsin. Evet, benden daha güzel olabilirsin. Ama biz esmerler de hem karaya geliriz hem bereye geliriz. Sağlıklıyızdır, çalışkanızdır, öyleyizdir. Bu.
Sarıgar kim?
Bilmiyorum, öyle dedi galiba. <laughs> Seyircimiz beni kızdıracaklar da ondan diyor. Seni sarı karı kıskanıyor diyor. Kı diyor.
Hmm.
Bak bu bunlar karnabahar olmalı herhalde. Ya da şey, brokoli veren bir biber dedi. Brokoli olabilir o.
Bunlar, bunlar karnabahar olmalı. Süleyman ayrı koymuş. Karnabaharın erkenini verdi. Bir sene ki geç kaldı da don kurudu kurudu verdi bizim karnabaharları.
Bu sene zamanında dikiyoruz değil mi ana?
Evet, erken dikiyoruz bu sene. Bunların başı olmuyor arkadaşlar. Burada olur mu gene bilmiyorum ama yaprağından şey yapıyoruz. Fide yapıyoruz. Ben bunu en azından yaprağı için dikiyorum.
Hı hı.
Bunlar pancar. Bunlar kereviz. Gene de olsun dedim. Yaprağını maprağını yeriz. Çok büyük olmuyor. Bakalım bu sene çok bakımlı yapacağız. Çok düzgün yapacağız. Dünyanın tersi var. Süleyman şey yaptı. Bizim marulların burada mutlaka başına bir iş geliyor. Böcek ya da domuzlar yiyiveriyor ama bunu böceklere dik vereceğim arkadaşlar. Kendim yemek için değil zaten. Böcekler çok seviyor sütlü olduğu için marulu. Hem de yeşilliği güzel oluyor. Bir tane olur belki ya.
Gene kendimize de olur belki ya.
Bundan bir tane daha olmuş. Karnabahar koymuş bir tane daha. Bunu sonradan aldım. Bu mor lahana bur burada çok güzel oluyor biliyorsun. Evvel sene ettik de iyi kaldık. Amca yanlış saymış Süleyman, bak bunu. Ben de bir hata olduğunu hissettim onun da.
Bayağı almışsın ya. Yerimiz yetecek mi acaba? Ana gazması da zor buranın. Üst tarafı yumuşak da alt tarafı sertleşmiş. Ondan çapayla gazması zor. Şimdilik bu kadar gazdık ya, bakalım ihtiyacı olursa böyle yukarı doğru mecbur gazacağız. <clears throat>
on iki.
Hadi tersi atalım da bir tersi de karıştıralım. Ondan sonra dikelim gari. Fazla da geç kalmayalım. Yaptık ettik değilse bayağı vakit geçer zaten.
Korkak. Korkak Haydar. Dün Zeynep'in her tarafını ısırıyordu fenalığından. Şimdi korkusundan Zeynep'in altına altına saklanıyor.
<laughs>
Evde korkmuyordu. Bunlar hava köpek balığı gibi hareketler yapıyordu. Bugün tarla getirdik.
Nasıl?
Korkusundan Zeynep'in altına saklanıyor. Allah Allah. Anam Süleyman burası mi çıktı lan? Kamera gördü Zeynep kamerayı. Şey, buraya getirmek değil amacımız. iki üç gün duracağız diye Yusuf Deresi'ne götürmüştük. Yusuf Deresi'nden de burada tarlamız yolu üstünde olduğundan buraya geldik. Bunlar dedim öyle em, oksijen alırlar falan de dedim ama Haydar Haydar çocuk çocuk hareketler yapıyorsun. Haydar hiç yakıştıramadım. Şey abin duymasın. Şey abin saksa seni cezalandırır.
<laughs> Yedire yedire bana bir yere döküvermem.
Öyle az gezdiriyorum gar işte bu kadar dağıttırırlar bize.
Az kürekle de dağıttırırız onu.
Evet. Burada da olmazsa can sağlığı gar bu ne sebzeler. Ana bu bu bile hemen piş, pişmeye başlamış Süleyman, bak mavi olmuş. Çuvalda durdu ya bir, bir iki gün.
Hmm.
Pişkin ters pek de olur. Nasıl? Tamam.
Evet ana ne yaptın şimdi? Yarın ne dikeceğiz?
Şimdi bir marul dikeceğim.
Hmm. Bunlar böyle bir sıraladın mı?
Hmm, bunlar ne kadar ne gidecek sıraladım. Bunlara can suyu vereceğiz ya.
Aslında tav da güzel değil mi ana?
Hı hı. Şey, az şey karıştırdık ya, ters, kuru ters.
Hmm.
Su vereceğiz, ver, can suyu vereceğiz ya.
Belki bu tavla bile olur bu da. Biz risk atmak istemedik. Bu tav da aslında normalde olmuyor. Hani ya, yazdan kalmıyor bu tav. Ee, yağmur yağdı. İki kere falan yağmur yağdı güzel. Ondan dolayı toprağımız tav, tavlı. Tav dediğimizde şu toprakta görünen nem. Ölü de diyorlar bizim burada. Tav da diyorlar.
Kenarlara marul dikivereceğim. Karışık yerlere, asıl yerlere mahsullerimizi dikeceğim.
Evet, mahsullerimizi diktik. Valla güzel de oldu. Hepsini can suyu veremedik. Bazılarını yarın vereceğiz. Yarın annem bir daha gelecek buraya. Değil mi ana?
Hı hı.
Yarın annem solacak gari. Benim Ödemiş'te işlerim var. Ee, güzel de oldu. Biraz ufak oldu şeyimiz ama sebze bahçesi. <laughs>
Az ve öz olacak bu sene, dibinin tersini çok etmeye çalışacağız.
Evet. Güzel oldu ama gene ya.
Biraz daha pırasa ha?
Bize yeter değil mi ana bu? Bize yeter değil mi?
Bize yeter olsa, çok olsa zaten yeter de şu şuralara falan biraz daha turp yapabiliriz. Bir, bir iki sıra daha pırasa yapacağım.
Köşeye mi?
Ha. Şu otları koparız da incirin yakınına doğru şey yaparız, turp yaparız biraz da.
Tamam.
Yeter o güzel olsa da güzel olacak mı bilmem. Olmasa bile gene geldiğin zaman bir canlı bir yeşil bir şey gördüm, morali güzel oluyor insanın. Olmadı mı kupkurak oluyor.
Olur olur. Tersi bol bol attık mı o güzel olur galiba. Bu sene, bu sene hem zamanında da diktik ya, ondan güzel olacak bence. Evet, bugünlük de bu kadar olsun. Videomuzu beğendiyseniz beğenip yorum atarak bizlere çok büyük bir destek sağlamış olursunuz. Desteğinizi esirgemeyin. Bizleri de sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Yorulduk.